Merhaba arkadaşlar.
안녕하세요.
안녕하세요.
Wow.
전 장구름이라고 합니다.
Hı hı.
Deniz'라고 합니다. 반갑습니다.
반갑습니다.
Bugün size Korece öğrenen ikizler tanıştıracağım. Can ve Deniz. İlk defa Can ile görüştüğümüz zaman o bana "Where are you from?" diye sordu. Ve koreli olduğumdan hemen Korece konuşmaya başladı. Çok şaşırdım çünkü İzmit'te Korece iyi bilen Türk ile karşılaştığımı hiç düşünmedim ki. Neyse, bir iki hafta sonra onunla tekrar karşılaştığımı düşünüp "Merhaba, nasılsın Can?" dedim. Ama o "Ben Can değilim" diyor. Ne oldu? Aslında o Deniz'iydi. O ikizler kendi kendime internette Korece öğrenmiş. Ya ne kadar iyi öğrendi ki. Bugünler Kore'de kullandığımız yeni kelimeler var ya, onlar çok iyi biliyordu. Ben de şaşırdım. Size de tanıştırsam diye düşünüp görüşme yaptım. O zaman başlayalım. Korece öğrenmeye nasıl başladınız?
İlk ben öğrenmeye başladım. Elinoğlu diye bir program başlamıştı Türkiye'de. Güney Koreli bir temsilci vardı, Çabiyan diye. Ben onu görmüştüm. Daha sonra Güney Kore'de bir show programı var. O programı izliyormuş. Orada da bir Türk vardı. Sürekli atasözü kullanan. İzledim birkaç bölüm. Hoşuma gitti. İşte Türkiye'yi çok güzel tanıttığını düşündüm en azından. Türkiye'de kendi çabalarımla öğrenebilirim diye düşünmüştüm. Daha sonra kendi kendime Hangul öğrenmeye çalıştım. Bir hafta falan böyle bir zor bir süreç geçti. Hangul öğrenmek için, Hangul yazmak için. Kendim böyle işte annyeonghaseyo, 잘 지내요 gibi basit ifadeleri yavaş yavaş öğrene öğrene. İnternette çünkü çok fazla kaynak var Korece öğrenmek için. Daha sonra ikiz kardeşime söyledim ona Korece öğrenmesini. O ilk başta hiç
Evet. Biraz dalga geçtim. Böyle garip garip şeyler olduğu için nasıl yazıyor işte falan filan. Böyle
Hangul yazması biraz zor olduğunu düşünüyordu ilk başlarda. Daha sonra
kanji gibi düşünüyordum ilk başta.
Çin yazısı gibi. Deniz de öğrenmeye başladı. Bu şekilde öğrendik.
Ama ilk öğrendiğimizde böyle biraz farklı İngilizce ve Avrupa dillerinden biraz farklı olduğu için kelime yapısı. Bir de okuma kuralları da vardı. Ben hiç okuma kuralı yok sanıyordum.
Hı hı.
O yüzden birazcık zorlandım başta ama biraz daha öğrendikçe hobim olarak başladı ben de öğrenmek. Evet.
Peki nasıl Korece öğreniyorsunuz?
Aslında bu biraz garip bir durum. Biz yaklaşık olarak bir yıl önce Korece öğrenmeye başladık. Ama elimizde hiçbir kitap kaynağı ya da işte konuşabileceğimiz bir Koreli bir insan da yoktu. Sadece internetten.
İnternette yarışma programlarını izleyerek altyazıları da vardı zaten Hangul'la. Onları da Türkçe'ye çevirerek öyle birazcık da kelime öğreniyorduk. Bir de internette işte sözlük falan öyle birazcık kelimeleri de karıştırarak biraz öğrendim.
Daha sonra bizim aradığımız bir kitap vardı. Bu şehirde bir kitapçıyı gezerken o kitabı gördük, yanında bir Korece sözlük de vardı. Bu sefer cidden hoşumuza gitti. Aldık o kitapları, direkt evde böyle çalışmaya başladık.
Hı hı.
Eğlenceli oluyor kitaptan öğrenmek mesela. Normal Koreliyle konuşmak daha eğlenceli ama Koreli <laughs> olmayınca fazla Türkiye'de.
Evet. Bir de biz gramerle hiç öğrenmediğimiz için direkt sözcüklerle normalde cümle kurduğumuzda böyle gramere uygun bir cümle kurmuyoruz.
Aynen, biraz Koreliler biraz sıkıntı yaşıyor.
Sıkıntı da var orada.
Ne demek istedin diye böyle tekrar.
Musun dışınca ara.
Sevdiğiniz Kore programı var mı?
Tabii ki var. Muhandojon var.
Hı.
Infinite Challenge İngilizcesini söyle.
Infinite Challenge. İngilizcesi Infinite Challenge. O programı izlemeyi cidden seviyoruz. Daha sonra ne vardı başka?
Infinite Challenge. Running Man.
Running Man favorimiz.
Running Man. Evet.
Kore TV programlarını izlemeyi cidden çok seviyorum. Eğlenceli geliyor en azından şeyleri, esprileri
Esprileri de anlamaya çalışıyoruz böyle.
birazcık daha.
Durdurup durdurup evet.
Aa, öyle mi? Biraz farklı ama. Türk.
Biraz farklı evet.
Espri yapınız biraz daha farklı bizden.
Biraz da eleştiriye yakın gibi. <laughs>
Kelime farklılıklarından dolayı çok fazla espri yapılıyor bence. Yayınlarda en azından. Ben onu tespit ettim.
Evet.
Öyle bir şey.
Yabancılarla çok dalga geçiyorlar Ablamı Summit'e.
Evet, doğru.
Evet.
Sevdiğiniz Kore müzik var mı?
K-pop dinlemeyi fazla sevmiyorum ama Blackpink var, Sistar var.
Aslında biz hiç böyle bir erkek grubu falan dinlemediğimizden direkt kız gruplarından.
Hı hı.
Evet, Blackpink, Sistar, Fiesta.
Hı. Fiesta.
Evet, Çağrı.
Benden daha iyi biliyorsunuz.
Evet.
Bir de IU vardı.
Ama ilk dinlediğimiz Kore müziği de IU'nundu.
Evet.
Simuset.
Somerset?
Simuset.
뭔가를 처음 시작할 때 힘들 수 있어요. 하지만 계속하세요. 파이팅!
여러분, 한글 함께 배워요.
Bugünler Korece öğrenmek isteyen arkadaşlar çok varmış. Türkçe öğrenirken ben yardımcı verenler çok vardı. O zaman sıra bende, değil mi? <laughs> Size yardımcı olmak için Korece öğretmeye planlanıyorum. Ya eğer size böyle güzel fikriniz varsa yorumda yazabilirsiniz. Hadi o zaman. Görüşmek üzere.